Burada akustik tomografi yöntemiyle ağaçların sağlık durumunu ölçüyoruz. Aynen bir canlı bir insan gibi düşünün. Nasıl gidip muayene oluyoruz, röntgen çektiriyoruz. Daha sonra o röntgene bir rapor yazılıyor ve sağlık durumumuza göre bir tedavi uygulanıyor. İlaç tedavisi, check-up yapılıyor. Şimdi ağaçlarda da biz şu anda bir çınar ağacımızın başındayız. Arkadaşlar burada biraz önce ölçüm yaptılar. Son derece sağlıklı bir ağaç görünüyor. İlk başta bunun içindeki problemleri çözme şansımız yok. Dış inceleme sağlıklı görünüyor ama akustik tomografi yöntemiyle buradaki gördüğünüz elektrotlarla ağacın içine ses dalgası gönderiliyor. Ses dalgasının geliş hızına göre ağacın içinde mantarlaşma ya da kovuklaşma gibi problemler varsa bunlar 3 boyutta dönüştüğünde ortaya çıkıyor. Buna göre rapor yazılıyor ve bu raporda ağacın risk durumu ortaya çıkıyor. Yani hiçbir problem olmadan da yıkılabilir ağaçlar. Örneğin 11 Mayıs 2021 tarihinde tam kapanmanın yaşandığı pandemiyle hemen çaprazımızda şu köşede aynı büyüklükte bir çınar ağacı vardı ve görüyorum, hatırlıyorum, beraber bazı basın mensubu arkadaşlarla olay yerine gelmiştik. Kendiliğinden çöken, kırılan bir ağaç var. Orada da dış cephesi böyleydi ve içinde mantarlaşma görüldü. Şimdi biz o gün bunu gördüğümüzde özellikle çapı büyük olan anıtsal ağaçların yaklaşık 150 tane Kartal'da tescilli ağacın akustik tomografi yöntemiyle muayene ederek sağlık durumunu öğrenmek istedik. Buna göre önlem alalım. Yani Ankara Caddesi biliyorsunuz Kartal'ın en işlek caddesi. 30 tane burada çınar ağacı var. Çınar Caddesi Orhan Tepesi'nin içinde orada da 52 tane ağaç var. Bunlar ve Yakacık Meydanı toplam 125 ağaç, anıt ağacın incelemesini yaptık. Onu çoğaltacağız. Çünkü şu ağacın bir anda kendiliğinden burada çöktüğünü düşünün ve bu kalabalıktaki yaşanan can ve mal kaybını düşünün. Dolayısıyla önceden tespit ederek önlem almak istiyoruz. Yani çıkan ağacın risk durumuna göre bu ağacı belki destekleyeceğiz, belki bağlayacağız, belki İlaçla besin tedavisi yapacağız. Belki de bu ağacın buradan kaldırılması gerekecek. Yani bu daha sonraki oluşacak olası bir problem için. Ki ekolojik dengelerin bozulmasıyla yoğun yağışların, fırtınaların olduğu bir dönemde de kırılan ağaçlar var. Kaldı ki biraz önce bahsettiğim örnek, hemen bu caddedeki örnekte böyle güzel bir havada yıkıldı ağaç kendiliğinden. Şimdi önceliğimiz bu. Daha sonra okulların önünde, hastanelerin önünde, kamunun çok kullanıldığı alanlardaki ağaçlarda da bu tespitleri yapacağız. Bu yöntem 2007 yılında İstanbul Üniversitesi'nin Odun Mekaniği Anabilim Dalı tarafından TÜBİTAK'a sunuluyor. Böyle bir proje olduğundan bahsediliyor ve onay alıyor. Daha sonra İstanbul Üniversitesi'nde TÜBİTAK tarafından alınan bu gördüğünüz aletlerle bu incelemeler yapılıyor. Biz de Kartal'da ilk kez yapıyoruz bunu. Belki hatırlarsanız Dragos'ta da ağaçlara bir nefes borusu dediğimiz bir yöntemle nefes alamayan ve asfaltı patlatan ağaçlar için de bu uygulama yaptık. Bu uygulamalarda bizim sevgili orman mühendisimiz Erk Cönen'in bize Cönen'in çok büyük desteği var. Üniversiteden hocalarımızla bizim görüşmemizi.
Onu da alalım lütfen yanınızda.
Erk gel istersen.
Onu da kendilerini de alalım.
Hem Dragos'taki ağaç, tabii müdürümüz Ali Bey de gelsin. Şimdi sevgili Erk orman mühendisi olması nedeniyle bizi gerçekten yönlendiren arkadaşımız. Dragos'taki o bahsettiğim ağaçlarla ilgili çalışmayı da sanıyorum Profesör Eğitim Arslanboğa hocanın Almanya Heidelberg kentinde 1940'larda yapmış olduğu uygulamayı yaptı. 300 ağaca orada nefes borusu takdi. Bu uygulamayla ilgili yine sevgili Erk ve sevgili Şükrü orman mühendisleri bir rapor hazırladılar bize. Ama raporun sonucunda şunu yazdılar. Dış muayeneyle yaptığımız rapor bu ama bunların akustik tomografi yöntemiyle de içinin belirlenmesi lazım dediler. Ve unuttum tabii, özellikle Bayram Demirkol Parkı'nın içinde de 14 tane beşik, bir tane çınar ağacının da bu yöntemle akustik tomografi yöntemiyle röntgenleri çekildi. Bir başlangıç yaptık. Hem insanlarımız bu konuda bilgilensin. Yarın bir gün buradaki ağaçlarla ilgili bir çözüm yaptığımızda, yani bu ağacın sağlık durumuna göre tedavi uygulayacağız. Demin bahsettiğim gibi, yani röntgen sonucu hastalık durumu belli olduktan sonra nasıl bir tedavi uygulanacak bu ağaca? Etrafındaki hava ve suya mı ulaşması gerekiyor? Taş yapısının budanması mı gerekiyor? Ya da kabukların doldurulması mı gerekiyor? Desteklenmesi mi gerekiyor? Dalların biraz budanması mı gerekiyor? Ya da belki de bu ağacın diyeceğiz ki biz bu ağaç daha önceki yıkılan ağaç gibi mantarlaşmış ve bu ağacın kaldırılması lazım diyeceğiz. Yani ilk planda göremeyeceğimiz gibi. Bu raporları da bir sonraki, yani bize şu an çalışmalar devam ediyor. Yine dediğim gibi hani röntgen çektiriyoruz dedik ya biz, sonra bunu bir şekilde bir hoca tarafından rapor hazırlanıyor.
Konsültasyonu.
Aynen.
Bu röntgenlerin de buradaki sevgili arkadaşlarımızın yaptığı çalışmaların da bir raporları hazırlanacak. Yani bu 125 ağacın röntgenlerine bakarak bir rapor verilecek bize. Bu rapora göre tedavi yöntemlerini belirleyeceğiz. Sonra da acil yerlerde de bunları yapacağız. Bu çalışmada bir örnek olarak hem size gösterelim, sunalım hem Kartal'daki vatandaşlarımızla bilgilendirelim ne yapıyoruz diye yaptık. Ama çıkış noktamız dediğim gibi buradaki pandemi dönemindeki ağacın yıkılması da bizi çok etkiledi ve son zamanlarda farkındaysanız ağaç devrilmeyle ilgili çok fazla sayıda can ve mal kayıpları oluşuyor. Biz mesela bu ağaç yıkılma durumundaysa bunu şimdiden öğrenelim istiyoruz. Böyle bir yöntemle içi görmediğimiz ağacın içini görerek bir çözüm yolu üreteceğiz. Aslında kısacası.